Evet, merhabalar. İkinci el otomobiller ucuzladı mı, ucuzlamadı mı? Son dönemin en çok merak edilen sorularından bir tanesi. Sarı sayfalar sahibinden tarafında bununla ilgili Sahibindeks verileri açıklanmış oldu. Öncelikle ağırlıklı model ilanlarına bakalım. En çok ilan Clio tarafında, ardından da Volkswagen Passat ve Megane geliyor. Dördüncü sırada Astra, beşinci sırada da Focus'u görüyoruz. Asıl sorumuz olan ikinci el otomobiller ucuzladı mı sorusunun cevabı da raporda iki bin on dokuz ve sonrası, yani iki bin on dokuz ve iki bin yirmi iki model yılları arasında fiyatlarda Ağustos ayında yüzde bir nokta üç düşüş yaşandığı gözüküyor. Yani özellikle sıfır kilometreye yakın otomobillerin fiyatlarında yüzde bir nokta üçlük bir düşüş var. Model yılı iki bin on altı iki bin on sekiz aralığında olan araçlara baktığımızda ise fiyatların aynı kaldığını görüyoruz. sıfır altı yaş aralığındaki otomobillerin payı Temmuz ayına göre yüzde yirmi iki nokta üçten yirmi dört nokta altıya yükselmiş durumda. Yaşı büyük otomobillerin payı ise yüzde yetmiş yedi nokta yediden yüzde yetmiş beş nokta dörde düşmüş gibi gözüküyor. Evet, verilere baktığımızda özellikle genç modellerin, yani iki bin on dokuz ve sonrasında bir fiyat düşüşü olduğunu buradaki verilerden de anlayabiliyoruz. Piyasanın fiyatlandırması ile ilgili sizlerin de yorumlarınızı bekliyorum. Buradaki veri sizce ne kadar doğru? Bu konuda sizlerin de düşüncelerinizi merak ediyorum. İzlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkürler. Takipte kalın.